Merhaba arkadaşlar. Bugün bu kutumda ne var videosu çekeceğim. Bu kutumda ne var videosu çekeceğim. İlk önce bu taraftan başlıyorum. <clears throat> İlk önce böyle bir çiçekli pembe tırnak sticker'ım var. Sonra böyle karışık bir tırnak sticker'ım var. Sonra böyle mat turuncu bir ojem var. Böyle tırnak cilam var. Sonra mat pembe ojem var. Sütlü kahve gibi bir ojem var. Gri bir ojem var. Pembe bir ojem var. <clears throat> Sarı bir küçük boy ojem var. Bordo bir ojem var. Böyle pembemsi gibi bir ojem var. Yavru ağzı bir ojem var. Bu renkte bir ojem var. Tırnağımdaki renk. Böyle simli beyaz bir ojem var. Turkuaz renkli bir ojem var. Kalyon var.
Çorapları altıya mı aldım? Altı.
Mat bebek mavisi renkli var.
Aa, şeyde, dilde.
Ay.
Ararken şeyin altı hiç çorabım yok.
Ee, sonra burada böyle parlak pembe renkli bir ojem var. Küçük boy mavi ojem var.
Ayak elime el, el
Siyah bir ojem var. Pembe bir ojem var.
Çorabım ısınmıyor.
Mor bir ojem, mor bir ojem var.
Her türlü.
Küçük boy su yeşili bir ojem var.
Şuradan şuradan şuraya kadar gelmiş.
Vişne çürüğü gibi bir rengim var.
Ondan sonra hissediyorum.
Beyaz bir rengim var.
Elimde hep el var sanki.
Küçük ten rengi gibi bir rengim var.
Şey yatakta da var.
Küçük metalik gri renk var.
En çok
Bir de böyle ten renginden bir tık daha koyu bir rengim var.
topuk değil.
Evet, burası bu kadardı. Şimdi bu tarafa geçiyorum.
Ay dedim ayakkabı oraya giydim.
Bir tarağım var.
Çıkardım buz. Ömürde hayret doğru. Isınmıyor.
Bir aynam var, el aynam. Bir tane daha el aynam var.
Senin yine üşümeyince sıcak oluyor değil mi?
Bir tane daha el aynam var. Ve bir tane daha el aynam var. Bir tane çilekli el kremim var.
Benim de dışarıda kalmış. Hani dışarıda birden gelin ya.
Bir tane papatyalı el kremim var.
Aynı öyle.
Bir tane çilekli gibi bir el kremim var. Yani böğürtlenli gibi.
Vallahi memnunum. İyi tutuyor. Hep seni çarpacak.
Parfümlü bir kremim var.
Ben bilmiyorum ya.
Kirazlı bir kremim var.
İyi.
Küçük boy bir kremim var bu şekilde. Küçük boy bir Bit Bubble kokulu kremim var çocuklar için.
Şuralarımda kim?
Burada böyle şeffaf bir lip balmım var.
Ben de
Burada da yine pembe bir lip balmım var.
vardı ya. O vardı.
Burada da pembe bir lip balm var.
Gitmeden sürdüm de. Yapamadım. Ama çorabı siyah geç.
Burada da Elsa'lı bir lip balm var.
Banyoda düzelir.
Burada da <clears throat> unicornlu bir lip balm var. Burada balıklı bir fırça var. Bir far var.
Yok bu ıs ısınmıyor ki bizim baba.
Şöyle bir unicornlu e, parfümüm var.
Ona evin çiğ.
Boynuzu kopuk.
Altı attı.
Boynuzu kopuk bunun. Bir de Dalin bebek kolonyam var.
Al yağmur.
Evet, hepsi bu kadar. Bu videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Bu videomu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.